Giriş. Teknoloji son yıllarda hayatımızın her alanında devrimsel bir değişim yaratmış ve sosyal ilişkilerimizi de derinden etkilemiştir. Akıllı telefonlar, internet, sosyal medya platformları ve diğer dijital araçlar insanların iletişim biçimlerini değiştirmiş, toplumların sosyal yapısını dönüştürmüştür. Teknolojinin sosyal ilişkiler üzerindeki etkisi hem olumlu hem de olumsuz yönleriyle dikkat çekmektedir. Bu yazıda teknolojinin sosyal ilişkiler üzerindeki etkilerini, bu değişimlerin toplumsal düzeydeki yansımalarını inceleyecek ve bu etkilerin nasıl yönetilebileceğini tartışacağız. bir. Teknolojinin gelişimi ve sosyal iletişim. Teknolojinin gelişmesi iletişim biçimlerini köklü bir şekilde değiştirmiştir. Özellikle internetin yaygınlaşması anında iletişim kurma imkanı sunmuş ve mesafeleri ortadan kaldırmıştır. İnsanlar fiziksel olarak uzak mesafelerde olmalarına rağmen sosyal medya ve çeşitli dijital platformlar sayesinde anlık olarak birbirleriyle iletişim kurabilmektedir. Bu durum sosyal ilişkileri daha hızlı ve geniş kapsamlı hale getirmiştir. Ancak bu hızlı iletişim her zaman derin ve anlamlı bir bağlantıya dönüşmeyebilir. iki. Sosyal medyanın rolü. Sosyal medya, insanların günlük yaşamlarını paylaştığı, birbirleriyle iletişim kurduğu ve fikir alışverişinde bulunduğu sanal alanlar yaratmıştır. Facebook, Instagram, Twitter gibi platformlar bireylerin sosyal ilişkilerini sürdürmelerini ve yeni bağlantılar kurmalarını sağlamaktadır. Ancak sosyal medya aynı zamanda yüzeysel ilişkilerin artmasına ve gerçek hayattaki etkileşimlerin azalmasına yol açabilmektedir. İnsanlar dijital ortamda daha fazla zaman geçirirken gerçek dünyadaki sosyal bağlarını zayıflatabilirler. üç. Teknolojinin olumlu etkileri. Teknolojinin sosyal ilişkiler üzerindeki olumlu etkileri de oldukça büyüktür. İnsanlar teknolojiyi kullanarak aile üyeleriyle daha sık ve daha kolay iletişim kurabilir, iş yerindeki meslektaşlarıyla verimli bir şekilde işbirliği yapabilir ve dünya çapında farklı kültürlerden insanlarla bağlantı kurabilirler. Özellikle göçmenler için teknoloji aileleriyle iletişimde kalmalarına ve kültürel bağlarını sürdürmelerine yardımcı olabilir. Ayrıca teknolojinin sağladığı kolaylıklar insanları daha aktif sosyal sorumluluk projelerinde bir araya getirerek toplumsal dayanışmayı artırabilir.
dört. Dijital bağımlılık ve sosyal ilişkiler. Teknolojinin olumsuz etkilerinden biri ise dijital bağımlılıktır. İnsanlar özellikle sosyal medya ve video oyunları gibi dijital araçlar üzerinde fazla vakit geçirdikçe gerçek dünyadaki ilişkilerine daha az zaman ayırmaya başlayabilirler. Bu durum yalnızlık hissine, izolasyona ve sosyal becerilerin zayıflamasına yol açabilir. Dijital bağımlılık bireylerin yüz yüze iletişim becerilerini köreltebilir ve sosyal etkileşimlerde eksiklikler yaratabilir. Bu da toplumsal bağların güçsüzleşmesine neden olabilir. beş. Yüz yüze iletişimin azalması. Teknolojinin yükselmesiyle birlikte yüz yüze iletişim sıklığı azalmış ve insanlar daha çok dijital ortamda iletişim kurmayı tercih etmeye başlamıştır. Bu durum duygusal bağlarını daha yüzeysel hale gelmesine ve empati kurma becerilerinin zayıflamasına yol açabilir. Ayrıca teknolojik araçlar aracılığıyla yapılan iletişim, nonverbal ipuçlarını, beden dili, ses tonu ve benzeri kaybettiğinden duygusal derinlikten yoksun olabilir. Yüz yüze yapılan iletişimde ise bireylerin empati kurma ve duygusal destek sağlama kapasiteleri daha yüksektir. altı. Çevrim içi topluluklar ve sosyal bağlantılar. Çevrim içi topluluklar, farklı coğrafi bölgelerdeki bireylerin bir araya gelmesini ve ortak ilgi alanları etrafında birleşmelerini sağlar. Bu tür topluluklar kişilerin sosyal ilişkilerini güçlendirebilir, yeni arkadaşlıklar kurulmasını sağlayabilir ve bilgi paylaşımına imkan tanıyabilir. Örneğin, sosyal medya grupları, hobi forumları veya çevrim içi eğitim platformları bireylerin kendilerini ifade etmeleri ve destek bulmaları için fırsatlar sunar. Ancak bu tür çevrimiçi etkileşimler bazen yüzeysel olabilir ve gerçek dünyadaki bağları zayıflatabilir. yedi. Teknolojinin iş dünyasındaki sosyal ilişkiler üzerindeki etkisi. Teknoloji iş dünyasında da sosyal ilişkileri yeniden şekillendirmiştir. Uzaktan çalışma, video konferanslar ve dijital işbirliği araçları çalışanlar arasında daha esnek ve verimli iletişim olanakları sunmuştur. Ancak dijitalleşme aynı zamanda iş yerindeki sosyal etkileşimleri azaltmış ve iş arkadaşları arasındaki yüz yüze etkileşimi sınırlamıştır. Bu durum takım çalışması ve yaratıcı düşünme gibi iş yerindeki sosyal dinamikleri olumsuz etkileyebilir.
Ayrıca uzaktan çalışma modelinde çalışanlar yalnızlık ve izolasyon hissi yaşayabilirler. sekiz. Teknoloji ve aile ilişkileri. Teknoloji aile içindeki iletişimi kolaylaştırsa da bazen aile üyeleri arasında mesafeleri artırabilir. Özellikle gençler teknolojiye bağımlı hale gelirken aile büyükleriyle daha az zaman geçirebilir ve yüz yüze etkileşim azalabilir. Aile üyeleri arasındaki bağlar dijital cihazların sürekli kullanımıyla zayıflayabilir ve bu da aile içindeki duygusal bağların kopmasına yol açabilir. Aile içindeki sağlıklı iletişim, teknoloji kullanımı konusunda dengeli bir yaklaşım geliştirilmesini gerektirir. dokuz. Teknolojinin gelecekteki sosyal ilişkiler üzerindeki etkisi. Teknolojinin sosyal ilişkiler üzerindeki etkisi gelecekte daha da derinleşecektir. Yenilikçi teknolojiler daha hızlı ve daha kişiselleştirilmiş iletişim yöntemleri sunacak. Ancak bu da insan ilişkilerinin daha karmaşık hale gelmesine yol açabilir. Gelecekte sanal gerçeklik ve yapay zeka gibi teknolojiler sosyal etkileşimleri daha farklı boyutlara taşıyabilir. İnsanlar dijital dünyada daha fazla zaman geçirebilirken fiziksel ve duygusal bağları yeniden inşa etmek için yeni yöntemler geliştirmek zorunda kalacaklardır. Sonuç: Teknoloji sosyal ilişkilerimizi büyük ölçüde dönüştürmüştür. Hem olumlu hem de olumsuz etkileri bulunan bu dönüşüm dengeli bir şekilde yönetilmelidir. Teknolojinin getirdiği kolaylıkları ve faydaları en iyi şekilde kullanırken yüz yüze iletişimin ve gerçek dünyadaki bağların değerini unutmamalıyız. Teknolojik araçlar doğru şekilde kullanıldığında sosyal ilişkileri güçlendirebilir ve toplumsal bağları pekiştirebilir. Ancak aşırı bağımlılık ve dijital etkileşimlerin yüzeysel kalması kişisel ve toplumsal düzeyde olumsuz sonuçlar doğurabilir. Bu nedenle teknoloji ve insan ilişkileri arasında sağlıklı bir denge kurmak gelecekteki sosyal yaşamın kalitesi için oldukça önemlidir.